Bir süre burada kalacağız. Celal her yerde bizi arıyordur.
Sakin köşe. Gıcır.
Söyle.
Abi, kebapçı Celal mekanı bastı. Sana mesaj bıraktı.
Neymiş ihtiyarın mesajı? Ha, ha. Tamam anladım.
Ne oluyor?
Celal hiç gecikmemiş. Benim mekanı basmış. Diğerlerine de çökecekmiş.
Vay, kudurdu tabii yaptıklarımızdan sonra.
Coşkun, artık hep kopma noktasına geldi. Ya o bizi gömecek ya da biz onu. <laughs> Geri dönüşü yok.
E olmadı biz de geri dönmeyiz o zaman.
Ama o bizim kim olduğumuzu bilmiyor. Ne istiyorsun Alyanak, ha babam arıyorsun?
Güzelliğini istiyorum Yaşar kardeş. Çok güzel bir iş var. Çok para. Sıcak para. Güzel para. Dedim bu işi kim yapar? Yapsa yapsa Yaşar yapar. Senin adın geldi aklıma, iyi mi?
Neymiş mesele? Dökül bir kısa. Ha, tamam anladım ama şimdi başım kalabalık, sonra konuşalım.
Ama kuş kaçacak o zaman. Bak, kaçırmayalım bu işi. Çok güzel para diyorum sana.
İyi de vakit yok şu an.
Ha yani bana başkasına git diyorsun, öyle mi? Göz göre göre bu fırsatı tepiyorsun. Benim bildiğim Yaşar böyle güzel parayı kaçırmazdı ama. Bir sıkıntım var belli ki. Belki bir yardımım olur.
Kebapçı Celal'le dalaşıyorum.
Kebapçı Celal mi dedin? Uzmanlık alanım. Bir numaralı düşmanıyım Celal'in. Bir dost kazandın kardeş. Bundan sonra yanındayım her türlü. Görüşelim, konuşalım şu meseleyi ya. Ne dersin?
Peki olur.
Buyur abi.
Eyvallah.
Hayırdır Hasan abi? Dalgınsın.
Dalgınım ya. Karar veremiyorum bir türlü.
Bir yardımım dokunabilir mi abi?
Dur lan. Niye olmasın? Söyle bakalım. Benim en büyük düşmanım kimdi?
Kebapçı Celal diyorsun abi.
Aynen.
Bırakalım ölsün mü?
Öyle bir ihtimal mi var abi?
Var ya. Ama gene ölmedi lan bu ihtimali de var.
İnşallah ölür abi.
İnşallah ya. Ama Celal bu. Kolay değil bitirmek. Acaba diyorum biz yine de şansımızı bir denesek mi?
Ne bileyim abi. Sen daha iyisini bilirsin.
Of ya! Bu Celal de ölse bir dert, ölmese bir dert.